Ya seramik sektöründe ciddi stok yoğunlaşması var. Yani bu bence pek çok sektörde var bu arada. Yani üreten hangi sektöre bakarsak bakalım biz ciddi bir stok süreciyle karşılaşacağız. Özellikle önümüzdeki 6 ayda bu stoklar daha da artabilir. Netice itibariyle seramik sektörü de böyle bir sektör. Aslında ciddi fiyat indirimleri olmasına rağmen yurt dışı rekabetin de çok yoğun yaşandığı bir sektör oldu. Daha önceki yayınlarda da söyledim. Bazı ülkeler çok yoğun bir rekabete gider. Aynı şey demir çelik için de geçerli mesela. Çin çok korkunç bir demir çelik fazlası olan bir ülke. Yani bunu bir şekilde yurt dışına dump etmesi lazım. Çin'e dumping uygulasanız gidiyor adam Tayvan üstünden gönderiyor, Vietnam üstünden gönderiyor, Kore üstünden ara başka şirketler kuruyor, o şirketlere gönderiyor, o şirketlerden gönderiyor. Yani bu işin kaçarı yok. Yani bir şekilde biz ucuz mallarla karşı karşıyayız, özellikle Çin tarafında. Seramikte açıkçası sadece Çin olarak konuşmuyorum ama yani yurt içindeki talebin de ciddi daralmasıyla beraber bunu yaşıyor. Bu stokların erimesi, tekrar seramik sektörünün kendine gelmesi bence 2025'in bir konusu, 2024'ün bir konusu değil. O yüzden yatırımcıların 2025'in özellikle ikinci yarısına odaklanması daha doğru. Çünkü faiz inecek o tarihlerde anlamlı bir faiz inişi yaşayacağız. Global likidite bir miktar artıyor. Hem ECB faiz indiriyor hem ABD Fed faiz indirecek. O tarihlerde muhtemelen faizler orada da makul noktalara gider diye düşünüyorum. Bu yüzden böyle baktığımız zaman da kuvvetle muhtemelen biz tekrardan hem Türkiye hem yurt içi hem yurt dışında inşaat tarafında bir hareketlenme görebiliriz. Ama bizim seramikçilerimizin de en çok mal sattığı bölge Avrupa. Yani Almanya mesela ciddi bir aslında burada alıcı. Şimdi Almanya'yı konuşuyoruz, yani durumu konuşuyoruz. O yüzden hani baktığımızda bu sektörlerin ayağa kalkması global resmin de düzelmesiyle daha da hızlanabilir. Ama global resim ona çok izin vermediği için birazcık daha yurt içine bakar hale geldik.